Fethiye'nin dünyaca ünlü Ölüdeniz Mahallesi, serbest dalış rekortmenlerini ağırlıyor. Birgül Erken, Alexey Molchanov ve Ana Giselle Kafie, Yunanistan'da düzenlenecek 8. Serbest Dalış Dünya Şampiyonası öncesinde antrenmanlarını Kumburnu Plajı'nda sürdürüyor. Sporcular, şampiyona öncesi farklı kategorilerde dalış antrenmanları yaparak formda kalmayı hedefliyor. Sabahın erken saatlerinde plajda yaptıkları esneme hareketleriyle antrenmanlarına başlayan dalgıçlar, ardından nefes kontrolü ve dalış tekniklerini geliştirmek için 50 metre derinlikte dalış çalışmalarını sürdürdüler.
Paletsiz dalışa geçti. Ha şu şeyin arasından geçirerek ver, daha kolay takar.
We are getting ready for the 2020 World Championship, and what are your thoughts about it?
Hi. My thought about it. Yes, I'm getting ready. I'm trying to adapt to the cold waters. I'm happy to be here. There's time, enough time for the championships in August and October. October and September, yes.
Kendisi daha önce Filipinler'de dalış yaptı. Orada daha sıcak su var. Burada şampiyona daha soğuk su olduğu için buradaki suya alışmaya çalışıyor. Vaktim var diyor. Daha çok çalışma yapacağım diyor.
Bizler derin dalıcılarız ve zorlu bir yoldayız. Ve ülkemizi, bayrağımızı temsil etmek için dünya sıralamasında bayrağımızı dalgalandırmak için uğraşıyoruz, çabadayız. Ve ülkemiz çok güzel. Ölüdeniz de serbest dalış için gerçekten biçilmiş kaftan. Bizler antrenman yapmak için değişik bölgeler arıyoruz ve birçok birçok yerden daha güzel, adeta parlıyor şu anda Ölüdeniz. Ve biz bu dalışımızla, bu organizasyonla aslında hem kendi antrenmanımızı yapıyoruz. Dünya rekortmeni Alexey de burada, onları davet ettim. Honduras rekortmeni Anaci burada aramızda, hepsi yakın arkadaşlarım. Burada çok heyecanlıyız tabii ki. Ülkemizin tanıtımı olacak. Bizler antrenmanlarımızı risksiz, güvenli ve çok güzel bir Doğada gerçekleştirmiş olacağız. Ve bunun sonunda da serbest dalış altyapısını burada yapılandırmaya çalışacağız. Ve şurada hayal ediyorum yüzlerce serbest dalıcı. Biz zaten küçük bir aile gibiyiz hani dünya üzerinde. Buradan ülkemizden etiketleyecekler ülkemizi ve çok daha fazlası gelecek eminim.